V M G seksen üç yirmi dört B on A modemi için port yönlendirme ayarlarını anlatacağız. Öncelikle modeme erişmek için herhangi bir web tarayıcıdan modemin default I P'si olan yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta bir yazılır. Karşımıza bir kullanıcı adı ve şifre soran ekran gelir. Burada modemin default'taki kullanıcı adı admin, şifresi de Türk Telekom'dur. Bu bilgiler girildikten sonra oturumu aç ile modemin ayarlarının olduğu sayfaya erişim sağlanır. Port yönlendirme ayarını yapacağımız menü alttan A ayarı, sonrasında N A T sekmesine tıklanır. Karşımıza port yönlendirmeli ile ilgili bilgiler gelecektir. Üst sekmede port yönlendirme kuralının altında yeni bir kural oluşturmak için yeni sekmesine tıklanır. Açılan pencerede aktif kutucuğu işaretlenir. Hizmet adına kural için bir isim verilir. W A N arayüzünden port yönlendirme yapacağımız P V C seçilir. Hangi P V C üzerinden port çalışacaksa o P V C seçilir. Default'ta yine internet erişimi aldığımız P V C MyISP Ethernet P V C'sidir ve bu seçilir. Başlangıç portuna yönlendirme yapılacak portun numarası girilir. Biz örnek olarak otuz üç seksen dokuz portunu yapalım. Bitiş portuna da eğer yönlendireceğiniz portun bir aralığı yok ise aynı port numarası yazılır. Sunucu I P adresi bölümüne yönlendirme yaptığımız portun çalışacağı ciz-, cihazın modemden almış olduğu lokal I P'si yazılır. Örnek olarak yine bir otuz beşi verelim. Protokol olarak da bu port hangi pro-, protokolde çalışıyor ise o protokol seçilir. T C P protokolünde çalışıyorsa T C P, U D P protokolünde çalışıyor ise U D P. Eğer hangi protokolde çalıştığını bilmiyor isek modemin bunu otomatik olarak algılaması için T C P U D P seçilir. Tamam ile ayarlar kaydedilir. Kaydedilen ayarlar port yönlendirme kurallar kısmına eklenmiş olacaktır. Modemin port ayarları bu şekilde yapılmaktadır.